Hepinize tekrar selam gençler. Bugün sizlerle birlikte Slendrina The Cellar iki oynayacağız. Fazla uzatmadan oyunumuza geçelim. Grafik tamam. Easy, easy'de başlayacağım. Ee, easy'de olmazsam daha zor olacağını bildiğim için. Neyse, şurada ne bu? Harita. Tamam abi. Burası açılıyor. sekiz tane kitap bulmamız lazımmış. sekiz tane kitap bulup buradan çıkacağız inşallah. Şimdi gençler, öncelikle oyun bayağı karma karışık. Onu söyleyeyim ilk baştan. Yani girdiğiniz anda kayboluyorsunuz. O kadar. Ben buradan mı devam etsem? Bir dakika, bu kapı kırıkmış lan. Açık sandım da kırık. Aa, kitap. Tamam. Kitaplar çok saçma sapan yerlerde çıktığı için hadi kitapları bul- bulursak da yani buradan çıkmamız daha zor gençler. Çıkışı bulmak sandığınız kadar kolay değil. Oyunda üç tane karakter var. Slendrina'nın annesi, Slendrina'nın çocuğu ve Slendrina. Bunlar biraz sıkıntı çıkaracak. Oyunda can sınırımız yok. Ama Slendrina'nın annesi bizi üç vuruşta öldürebiliyor. Burada bir şey çıkmadı. Burada sadece bir tane kitap bulduk. Şu, bir dakika, bura değil. Şuraya gideceğim lan. Hep oradan gittim. Bir kere de buradan gideceğim. Açıkmış, kapat. Tamam. Kapatmam bir işe yaramıyor aslında. Arkamdan gelseler kapıyı kırabilirler her şekilde. Burada bir şey yok ya. Buraya girek. Allah kahretsin, bu kapı da kilitli. Ee? Ha, bu kilitli değil, tamam. İkinci kitap. Okey abi. Bu arada gençler oyun çok korkunç. Küfür edebilirim. Ondan dolayı kusura bakmayın. Korkmadım. <laughs> Gerçekten korkmadım. Neyse devam edelim ya. Ben nereden çıktım? Buradan mı çıktım? Aynen. Yo, buradan çıkmadım. Burada bir şey yok ki. Ananın çocuk gelmiş lan. Ben de diyorum bu ses ne? Kaç abi kaç. Lan Slendrina yürü git. Tamam, çocuk kapıyı kırabiliyor da bizi göremedi. Neyse biz gidelim. Slendrina'nın annesi çıkarsa sonumuz hiç iyi değil. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Ee?
Kapı kapı yok. Bir dakika, şuraya gideceğim. Her yere girmişim. Her yere girmişim ki ben. Oğlum iki tane kitap çıktı. Şaka mı yapıyorsunuz lan? Allah Allah. Abi her yere girdim ben. Bir dakika, şu haritaya bakmak istiyorum. Hiçbir şey anlamadım. Abi ben burada nereye gideceğim? İleride odalar varmış. Bir dakika. Aynen. Şu odaya girmişim. Bakayım burada da bir... Aa bak, şurayı açmamışım. Tamam, açtım burayı da. Ama boşa gitti o anahtar. Şuraya bakacağız şimdi. Ha bu kapı kilitli, bunu da açacağız. Tamam, ver anahtarı. Oğlum kitap lazım, anahtar vermeyin. Kitap kitap, Allah Allah. Ya bu kadar zor olmamalı lütfen artık, yani kitap lazım bize. Ananı avradını, gene çocuk çıktı. Kapat kapat. Aa içeri giremiyor lan. Heh, çok şükür üçüncü tamam. Abi sen nasıl görebiliyorsun ya? Nasıl görebiliyor abi, ben anlamadım ya. Görmedi bu sefer. Ananı, o neydi lan? Slendrina kafasını çıkardı oradan, bize baktı. Bak şimdi Slendrina'nın annesi çıkmazsa çok güzel olacak. Umarım çıkmaz. Tamam, çocukta sorun yok, çocuğu atlatırız da. Lan oğlum anahtar verdim lan ben buraya. Gerçekten var ya, hiç kitap çıkmadı mı şimdi? Kitabı geçtim, anahtar da çıkmadı. Abi bu ne biçim oyun ya? Ağlıyor bir de. Beni ısıramadı diye ağlıyor.
Bunu atlatırım. Ah tamam. Bir, bak burayı hatırlıyorum. Buralar çok karma karışık. Slendrina'nın annesi her an çıkabilir. Kapat burayı. Bu ne lan? Tamam, bir şey yok burada. Şu kapıyı aç. Kapat. Biz bu arada bu oyunu arkadaşlar oynamıştık. üç yıl önce mi ne işte. üç yıl mı dört yıl mı ne oldu? Ee, bir arkadaşın karşısına direkt buradan çıkmıştı. Adam on dakika boyunca ona sövdü yani. <laughs> Şu an direkt çıkarsa ben de korkarım yani çünkü. Birden çıktığı için ağzımdan nadir de olsa küfür çıkma olasılığı var. Tamam, dördüncü kitap abi. dört. dört tane kaldı. Ben buraya girdim mi? Oğlum buradaki kapılar niye açık? Ha yok, do- girmemişiz. Tamam, bir dakika dur. Şuraya bakmam lazım. Burada bir kitap çıkarsa işime yarar diyeceğim ama yok abi, yemin etmişler bunlar. Biz, biz oyuna kitap koymayacağız demişler ya. Ha tamam, bir tane daha bulduk. Oh be. üç tane kaldı. Zamanım kısıtlı. Akşam işim var. Şey gençler, yolculuk gene işte. Bu arada bir gün sonra okullar açılıyor. Kaçıncı sınıfa geçtiniz onu yazın. Beni soracaksanız ben okulu bitirdim gençler. Ama bakacağım etrafa da. Bir dakika, kimse yok ya. Dur. Gençler bu arada okul açılıyor diye üzülmeyin. Yani şu an benim şansım olsa ben okula gitmek isterdim. Çünkü inanın çok yalnızım ya ben. Öyle zaten videoda tek olmamın sebebi de zaten o. Yalnızım, tek takılıyorum o kadar yani. Yok, yanlış yere geldik. Geri dön, geri dön. Oğlum vallahi bak böyle, böyle ses, böyle müzik çıkmasın, ben vallahi korkuyorum ya. Burada bir şey var mı diye bakacağım. Buralara girmişiz zaten. Geri dön. Of vallahi oda arıyorum hala bulamadım ya. Abi ananı avradı bu ne? Oğlum o neydi lan? Bismillah bismillah. Hadi bakayım.
Bir tane daha kitap buldum. İki tane kaldı. Burada bir tane daha kitap verirseniz kar, kar diyeyim, hadi hadi. Kar lan, ne, ne karı, boş ver. Ya oğlum kitap çıksın artık. Hay senin kitap gibi. Defterini yap. Neyse yok. Küfür etmeyeceğim. Ben neredeyim şimdi? Oha, ben ne ara oraya geldim lan? Neyse. Şimdi buradan çıkıp bir dakika, inşallah doğru yere gideceğim. Umarım düşündüğüm gibi değildir orası. Bir dakika. Tamam abi. Buradan mı döneceğim? Tamam. Doğru mu? Aynen. Şöyle. Şöyle. Heh. Girmişim odalara. Ama kapıların arkasına bakmadım. Onlara da bir bakalım. Ha, buldum. yedi. Son bir kitap. Ne oldu lan? Oyun dondu orada. Oğlum fenere ne oldu? Bir dakika. Fener titriyor lan. Oğlum oyuna ne oldu? Oyun da korkmaya başladı artık. Bir dakika, haritaya bas. Oha, ben çok gitmişim ya, dur. Bir geri dönmem lazım. Şuradaki büyük bir alana gireceğiz gençler. Oradan gideceğiz şimdi. Buradan böyle mi döneceğim? Aynen, tamam, doğru. Oğlum fener titriyor lan, anlamadım. Acaba şu an videoda nasıl gözüküyor? Yo, yedinci kitabı alınca karakter çarpıldı gençler. Ben buralara baktım değil mi? Buralarda kitap yoktu. Şimdi olay şu. Ben buradan hadi dedim, kitapların hepsini topladım da. Ben o kapıyı, kapının yerini nasıl bulacağım? Doğru mu? Tamam, doğru yer. Aklımda kalmıyor ki. Kafa kalmadı ki bende şu an. Zaten az bir şey çalışan beynimiz vardı, o da yok şimdi. Allah rızası için kitap ver. Allah rızası. Abi bak küfür edeceğim artık. Oyun gitti. Şu feneri kapat, bir daha aç. Ananı avradın abi, bir bir bir, bir eksikti zaten. Ya abi bu fenerin hali ne olacak? Ben ne yaptım ya? Dur bakayım, şöyle bir şey arttırak mı, ne olacak? Bir şey fark etmedi. Feneri kapatıp gidelim ya. Ben şimdi nereye gideceğim buradan?
Lan ne oluyor? Ya sokarım oyununa, böyle bir, böyle bir oyun mu olur ya? Gençler, ben bu oyunu bitiremiyorum. Böyle oyunun amına koyayım, oynamıyorum gençler. Yeter artık yani. Sinir etti beni. sekizinci kitapta çıkmıyor. Yeter ya harbiden gençler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.